Sevgili yengeçler, Burcu yengeç o.
En dertli yengeç burçları mı?
Arkadaşlarının dertli, arkadaşları dertli.
Arkadaşları der.
Yengeç burçlarının bütün arkadaşları dertli.
Neden?
Muhabbet yok ona, şey gibi böyle dert duvarı gibi. Herkes yengece derdini anlatacak. Mesleğiniz ne olursa olsun hazır olun, herkes size ağlayacak. Ya, tabii ki ağlamasın ama herkes bir sıkışacak ve kendini haklı görmek isteyecek. Ve dolayısıyla da hani şöyle bir durumumuz var ya, telefonda bir şey konuşuyoruz, çözemiyoruz ve sonrasında sosyal medyalardan mesaj veriyoruz ya. O mesajlar çok artacak. Dolayısıyla arkadaşlar en dertli sizsiniz. Derman olmaya çalışacaksınız. Yarın gerçekleşecek güneş tutulması 25 Ekim 2022 sıfırdan başlatacak kararlar alabilir size sevgili yengeçler. Yoruldum, muhabbete gelmiyorlar, dert küpü oldum deyip bazı insanlar hayatınızda mesafe koymak isteyeceksiniz. Ekran başında yengeç arkadaşım var benim diyorsanız o zaman ona göre hareket etmenizi tavsiye ederim. Sosyal yengeç burçları kabuğuna çekiliyor. Yengeçler hep biz buradan şunu anlattık. Gezer, dolaşır, sosyaldir, evcimen değildir. Darlanırsa yan yan yürür. Sabahki duygusuyla akşamki duygusu kesişmeyebilir. Yalnızlığı çok sever. Yanında kim olursa olsun kendine alan yaratır dediğimiz yengeçler bu sefer kabuğuna çekiliyor ve kabuğundaki o sert yapısını da gösterecek. Bazen de o WhatsApp yazışmalarında tak diye cevaplarla ya da işte ok diyerek ya da tamamdır diyerek kesip atmaya doğru gidebilir. Su burcunda gerçekleşiyor tutulma. Dolayısıyla da akrebi balığı da yakından ilgilendiriyor ve yengeç burçlarına da hem kendi işte koltuğuna, battaniyesine çekilirken bazı organizasyonlara katılmayabilir. Biraz daha hafif melankolik olabilir. Kimler konuşulur ister misin? Ünlü ister misin?
Aa istiyoruz tabii, ne istiyoruz?
Tamam. Sezen Aksu konuşulabilir.
Açıkla bir şey.
Serenay Sarıkaya konuşulabilir.
S'li olanlar mı?
Evet, konuşulacaklar listesine yengeçlerde bu grup düşüyor. Hazır böyle de küçük de bir magazin de vermiş olayım.
Tamam.
Ekrandakiler kızacak şimdi, yengeci anlat, biz ne yapalım filan diye.
Magazini diyecekler.
O olsun ama her şeye yetişme çabamı bilirsiniz. Sosyal yengeç burçlarını kabuğuna çektik. İlişkiler konusunda eğer bir ayrılık yaşadıysanız ve sevginiz bu aralar yazışıyorsanız, barışma turları atıyorsanız bu ilişkide zorluk çıkacağını, hiçbir şeyin değişmediğini bu dönemde fark edebilirsiniz. Kariyer ve para konusunda ise eğer danışmanlık yapıyorsanız ödemelerinizi alamayabilirsiniz. Faturalarla ilgili ödemeler konusunda biraz yorgun düşebilirsiniz. Alma verme ilişkisinde bir sıkıştığınızı hissedebilirsiniz ama yengeçler para isteyemez. O yüzden alma verme ilişkisinde bugünlerde tutulmayla bir şey öğrenmenizi istiyor hayat. Bence oraya biraz kafa yorabiliriz. Ailede yengeç burcu, erkek kardeşi, abisi gibi üyeler varsa onların aslında kolaya kaçtığını, hayatını kolaylaştırdığını fark edeceksiniz. Ve dolayısıyla da biraz da o tarafa hafif kabuklarınızı göstereceksiniz dedikten sonra sevgili aslan burçlarına geldik. Aslanlar lider oldukları kadar gözlemcidir.
Bir sanat yönetmeni gibidir. İzler. Kim sahneye çıkacak, kim ondan önce konuşacak, hepsini izler. Ve dolayısıyla bu ardı ardına tutulmalar sizin hakkınızda daha çok konuşulmaya yetecek. Burcu aslan olan kim varsa, kim varsa, kim varsa çok konuşulacak. Aşktan yana yorulmayacaksınız. Aşka emek verirken magazinizi yapacaklar, dedikodunuzu yapacaklar. Gerek akraba ortamında, gerek düğün organizasyonunda, hiç olmadık yerlerde konuşulabilir, isminiz geçebilir. Bu bilgiler de size gelebilir. Mide, bağırsak konuları dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kariyer ve para konusunda kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Gövde gösterisi yapacaksınız. Aslında aslanlar çok harcıyor gibi görünür mü? Aslanlar aslında çok harcıyor gibi görünür de çok da para harcamaz ama bu döngüde çok ciddi bir şekilde harcamalar yapacaklar. Eğer bir hukuksal konunuz varsa ve bugünlerde bir takım davalarla ilgili konunuz varsa ve biraz da aileyle ilgiliyse ailede bu tutulmalar fikir ayrılığını tetikleyebilir. Bir süreliğine, kısa süreliğine eskisi gibi küslükler başlayabilir sevgili aslanlar aile içinde. Bilginiz olsun derim.
Evet.
Ve başaklara geldik. Sevgili başaklar, gündelik alışkanlıklarını en çok siz değiştireceksiniz. Mide, bağırsak. Onur Hanım, Onur İliman dedi ki çok hızlı gidiyorsun dedi.
Hayır, sadece Onur demiyor. Yani mesajlardan da öyle, niye bizi kısa geçtin, niye böyle yaptın diyor da ben bölmek istemedim seni.
Tamam, tamam. Ama soruları da var diye görev adamıyım ben.
Soruları da vardı. Sorular son 7-8 dakika yapacağız.
Tamam, peki, özür dilerim.
Ben onları biriktiriyorum şu anda.
Bana bak bazen yazıyorlar. Kalbim kırılıyor yalnız. Böyle yazıyorsunuz yazını. Ben aslında
Ya sen yeter ki anlat, senin neye kalbin kırılıyor?
dramatik, drama queen olayım mı bugün?
Evet ya, hemen.
Ya tutulma etkisinde ben de kaldım falan diye.
Tabii ki de yani.
Sevgili Başaklar, öncelikle her yeri titizleyip de toplayan, temizleyen değilsiniz. Her şeyin düzenli olması isteyensiniz. 1960-68 yılları doğumluysanız ve aileden gelen bir takım miras, hukuksal, hak, toprak gibi konular varsa bunlar keskin bir şekilde çözülecek. Bazen aile ve akrabalarla ilgili keskin setler çekmek gerekebilir. Bunu da size hayat bu döngüde öğretecek gibi bir durum var. Dolayısıyla farkındalığınız yüreğinizi acıtsa da bazen mesafe koymak gerekiyor gibi yorumlar yapacaksınız. Bu da sizin gündelik hayat alışkanlıklarınızı değiştirecek. Örneğin kendi işini yapan bir başaksınız. Ekibinizde aslında sizin merhametinizi suistimal edenleri göreceksiniz. Şimdi başaklar çok konuşur, çok detaylı konuşur gibi durur ama aslında hiçbir detayı da kaçırmaz ve dolayısıyla da unutmaz. Şimdi işte başakların bu özellikleri bu tutulma ile birlikte ayyuka çıkacak. Dolayısıyla da çevrenizdeki tüm başaklar ne kadar Vasfiye teyze modeline bağlasa da aklınızda olsun, inanılmaz detayları da geçmişi de ortaya koyabilir.
Şimdi konuşkan başakların konuşkanlığını <laughs> artırdık. Başakları da muhalefet olanların da sayısını da haklı olarak artırdık. Haklı çıkacaksınız ama yorulacaksınız, yorulacaksınız. Aşk konusunda mı? Eş ailesi, yani evliyseniz eş ailesine de haklı çıkacaksınız. Ama uzaktan izleyerek haklı çıkacaksınız. Eş ailesiyle 2013-2014 yıllarında ne yaşadıysanız bunun benzerlerinden ama bu sefer farklı konularla gündeme gelecek. Kariyer ve para konusunda mı? Bu güneş tutulması cebinizi dolduracak, alamadıklarınızı almanıza yardımcı olacak. Hak, adalet, aile konuları, miras ne varsa hepsini çözeceksiniz. Aile konusunda mı? Tıpkı aslan gibi siz de birazcık mesafe koymanız gerekecek. Çünkü neden? Dediğim gibi yüzleşmeler güneş tutulmasına ağır olabilir. Kabul etmediğiniz, farkında olduğunuz bazı konularda adım atmak zorunda kalacaksınız. Geldim terazi burçlarına. Tarkan burcu da olabilir, Putin burcu da olabilir. Yani birçok Türkiye'deki ünlülerin burcu da olabilir. Dolayısıyla Türkiye'deki terazi burcu herkesi konuşacağız. Bizim sizlere de teraziler çok konuşacağız. İş yerinizde rekabetle önce çok konuşacağız. Size bir azim gelecek. Gece gündüz 24 saat çalışan ya da pratik yönünüz ön plana çıkacak. Dolayısıyla da siz de kendi arenanızda Tarkan gibi arenalarınızı, kendi duygu durumlarınızı ve bugüne kadar ifade edemediğiniz, tüm yıl sıkıştığınız alanlarda ifade edeceksiniz. Yani tutulma size yarayacak. Çünkü tutulmaların her tarafı karanlık değildir. Bazılarına da yarar. En tuhaf cümleleri bu ay siz duyacaksınız. Aslında sen biliyormuşsun da yapmıyormuşsun örneğin gibi sözler bu aralar sizden geçecek. Sanırım kameramanımız da terazi gülmeye başladı. Bana da bir motive oldu. Dolayısıyla da başarısı, yeteneği, ekstra iş teklifleri terazinin kapısını çalabilir. Aşk konusunda mı? Kararsız kalmayın. Birini seçmek zorundasınız. Çok net. Birini seçmek ve bir karar vermek zorundasınız. İlgiyi seviyorsunuz. Flört etmeyi kabul edin, seviyorsunuz. Terazisiniz, Venüs tarafından yönetiliyorsunuz ama Venüs Akrep Burcu'nda olduğu için size ilgi gösterenlerin veya bugünlerde ilişki yaşadığınız kim varsa, birlikte olmak isteyen sizinle kim varsa onların eksiklerini, geçmişle iletişim kurduğunu sosyal medyadaki beğeni butonlarından yakalayıp küçük bir dedektif olup çok güzel doğru seçimi yapacaksınız. Ve ben de size tavsiyem 29 Ekim'e kadar yapın. 29 Ekim'den sonra dolu mu yağar, yağmur mu yağar, kalbinize bulutlar mı oturur? O yüzden de bocalamadan bence kararı verin derim. Kariyer ve para konusunda Başak'ta, terazi de önümüzdeki 80 gün boyunca para kazanacak. Üstüne cümle söylemeye sanırım gerek yok. Aile konusunda mı? Eğer küçük üyeler varsa sevgili teraziler, yani kardeşleriniz varsa onların hayatında okul, sınav, burs ya da bir takım hani dağınık burası dediğiniz bölümleri toparlamaya başlayacaklar ve siz de eleştirmekten kurtulacaksınız. Sevgili terazi anneler, sizi unutmadım.
Eğer ergen çocuklarınız varsa Z kuşağından falan inanılmaz yeteneklerini bu döngüde ortaya koyabilirler. Çünkü unutmayın gündelik bugünlerde evet gökyüzünde bizim oturmuş hayatlarımızın anksiyetesini artırırken, eksiklerimizi göstermeye çalışırken ergenlerimizin, Z kuşağının, büyümekte olan çocuklarınsa boyattığını, daha değişik konuşmalar yaptığını, eksiklerimizi onlardan aynalayarak gördüğümüzü fark edeceğiz ve zaman aslında regresyona çalışıyor.
Dikkatli olun, izlemede kalın diyorsun. Hı hı.
Hepimize bir şey öğretmek ve geçmişle bugünü sentezlememizi istiyor. Sanırım terazi annelerine de bu yorumu yaptıktan sonra
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.